Bahar Candan podyumda.
Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını, esen rüzgarla bir deli sevdaya salar çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Çingenem çingenem, kara gözlü çingenem, uğruna sararıp soldum çingenem.
Hoş geldin Bahar.
Merhaba.
Nereye gidiyorsun?
Ee, eğer roman tarihçesine inmem gerekmeyecekse ben roman okurken uyuyakalıyorum ve rüyamda bir roman kızına dönüşüyorum.
Zeynep.
Ben Edirne'de okudum Bahar ve inan bana çok tarzlar. Yani bu kadarını yapmıyorlar. Yani sen rüyanda ne yaşıyorsun <laughs> bilmiyorum ama olmamış, hiç olmamış.
Meral'cim sen de kitap okuyormuşsun duyduğuma göre.
Uykuya dalmış bir roman kızını mı canlandırıyorsun yoksa hikayenin içindeki roman kızını mı söylemek istedin?
İkincisi.
Ha?
İkincisi.
Tamam, hadi öyle olsun. Ama seni buradaki platforma göre değerlendiriyoruz. Keşke sırt çantan yerine çiçek sepeti alsaydın eline. Daha sevimli olurdu. Konseptinde tam uyardı. Evet, roman, yani romanlar nasıl giyiniyor açıkçası ben bilmiyorum ama baktığım zaman iyi görünüyorsun. <laughs> Yani <laughs> sevimli duruyorsun.
Düz ayak.
Evet, düz ayak, salaş.
Ayshan.
Havalı yürüyüşten sonra biraz eee, gerçi eteğin kısa olsa o zaman o ayakkabın belli olmaz. Bir de beni birazcık üstü rahatsız etti Bahar. Ama böyle bakıldığında da çok tatlı görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Yeşim.
Ee, on yaşından on altı yaşına kadar yaklaşık ben de romanların içinde büyüdüm. Evet, böyle giyiniyorlar ama onlar, onların tarzı, yani tarzı dediğim özenilmiş hali bu değil. İyi bilirim. Çok da severim.
Özendiğimi kim söyledi?
Özellikle düğünlerini. Ee, evet böyle giyiniyorlar ama eğer tarzlarını ortaya koyacaklarsa bu onların sokak tarzı, herhangi bir bakkala, markete, pazara gitme tarzı. Ama özel bir yere gidiyorlarsa böyle giyinmiyorlar.
Ben onların en çok bu halini seviyorum. Bu halini yorumlamak istedim.
Olabilir. Renk uyumunu sevdim bu arada sadece.
Teşekkür ederim.
Selay.
Ee, senin hayran olduğun şeyin adı neydi? Sürekli onunla partilere gittiğin adı aklıma gel. Ha. Arka planda da herhalde o çalıyordu ki ayakkabıları oradan esinlendi diye düşünüyorum.
Hı hı, evet, öyle yaptım.
Ben e, sadece şunu söyleyebilirim. Hani bu etek ve üzerine onu giymen e, sana bile sevimli bir hava katmış. Şirin gözüküyorsun. Ama ben de e, romanların böyle giyindiğini düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Bilmiyorum nasıl giyindiklerini tam olarak ama bu tarzda giyindiklerini düşünüyorum. Sadece eteği benzettim ve buraya bir çiçek koydun diye de romanlara bir gönderme yapmasaydın iyi olurdu bence.
Berrak.
Ee, Ben seni çok beğendim. Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben de romanları biliyorum. Ee, ve romanlar böyle taşlı, allı pullu şeyleri, çiçekler, bu tarz şeyleri çok seviyorlar. Şöyle bir ayakkabı bir romanda olsa mutlaka bunu kullanacağını düşünüyorum ve çok yakıştırdım. Çok da güzel olmuş.
<laughs> Teşekkür ederim.
Tuğba, son yorum.
Ben ayakkabımı kendi ayakkabını kendime aldım. Ee, üstündekiler olabilir ama triko kazağını sevmedim. Onlar zaten böyle gösterişli şeyleri seviyorlar. Sen de yeterince gösterişlisin. Ama bunun altına yani bu tarz ayakkabıyı giymezlerdi. Ha, giyerlerdi. Onlar topuklu falan giymeyi seviyorlar genelde. Spor ayakkabı değil de yani daha böyle düğünler ya yalın ayak ya yüksek yani topuklu abartı seviyorlar.
Genelde ya yalın ayak ya böyle şey. Hı hı.
Ama bence güzel görünüyorsun.
Söylediğim gibi araştırma yaptığım bir konu değil. Özel ilgi alanım hiç değil.
Şu an yani yurt dışındaki şey İspanyollar, cipsiler gibi, cipsi tarzısın.
Sadece sevimli buluyorum ve konseptimde kullanmak istedim ve bana göre bana göre yorumladım.
İşte sana göre de ama biz de yorum yaptığımız için biz de fikirlerimizi söylüyoruz sana.
Evet, ayakkabılarım da o yüzden. Ayakkabılar onlar için belki de uygun bir ayakkabı değildir yani, katılıyorum.
İşte hayallerde olunca biz de hayaller, hayallerimizdeki normal insan, romanlar gibi düşünüyoruz.
Katılıyorum, evet.
O yüzden bana göre deseydin böyle oldum deseydin ona göre yorum yapardık.
Hazır mısın?
Evet.
Geçebilirsin.
Hoş geldin.
Merhaba. <laughs>
Büyük büyük aldın üzerine. Bakalım bu masadan kaç puanla ayrılacaksın? Ee, ben de roman kültürünü çok severim. Benim de tanıdıklarım var. Ee, bir türlü beni düğünlerine çağırmadılar. Buradan esefle kınıyorum. O havalı düğünlerden birine çağıracaklardı. Be- be- benim atölyem Nişantaşı'ndayken e, çiçekçi roman arkadaşlarım vardı benim. E, iki günde bir onlarla oturur çay kahve içerim ben. Zaten beni gördüklerinde öbür sokağın başından bağırmaya başlarlar. Otururuz biz, gelenin geçenin dedikodusunu yaparız, eğleniriz. Onlar mahallenin dedikodusunu veriyor, ben bizim camiadan veriyorum. Allah Allah. O coşku sende de var. O ayakkabı da olur. Genç bir yorumudur. Neler giyiyorlar. Peki sen romanlar gibi dans edebiliyor musun? Onların en iyi yaptığı şey odur.
Ee, aslında bir bilene sordum. Biraz gösterdi.
Müzik istiyorum o zaman. Çıkar çantanı bakayım.
Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel gözlüm seni bana çok gördüler, çok gördüler. Abi kaynanana ne yaptın, bize de ne yaptın, bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Abi kaynanana ne yaptın, bize de ne yaptın, bize? Biz birbirimizi çok sevdik, kaçıyoruz bize, kaçıyoruz yarimle. Sevenleri sevdiğine vermediler, vermediler. Güzel
Hepinizin ayaklarına sağlık. Yağmur, bir şey söyleyeceğim. <laughs> Herkes becerdi de sen mahalle düğünlerinde bir deli vardı ya, tek başına ortada.
<laughs> Aynen.
Ne yaptığı asla belli değildi.
Ama o deli çok tatlı bir delidir ve en
Ama
Tamam ama ne yaptığı hiç belli değildir.
sevilendir. Bence.
Zeynep müthiş oynadı. Hakikaten çok güzel, alkışlar. Siz ikiniz dalga geçiyorsunuz gibi yaptınız.
Aa, hayır.
Dalga geçtiniz burada.
Bahar, ee, sen tembelsin ya. Hani burada bugüne kadar hep tembelliğin konuşuldu, o konuşuldu, bu konuşuldu. Daha yüzeysel, yaptığın konseptleri hep yüzeysel yapıyordun ya. Yukarıda Allah var. Allah'ın da sopası yok. Ben dedim ki bu şimdi rezil olacak. Ben bu romanı çaldırayım. Ben seni gömmek için çaldırdım onu. <laughs> Sen roman oynamayı nereden biliyorsun? Gerçekten ben seni gömmek için çaldırdım o şarkıyı. Utanç içindeyim. Gerçekten utanç içindeyim. Ee, biraz kendi utancımı örtmek için bu puanı veriyorum sana. Aferin. Böyle altını doldur yaptığın şeylerin. Dokuz.
Teşekkür ederim.
Evet Bahar, ee, yakıştı sana bu tarz aslında. Ee, saçlarında çiçek, etekler, <laughs> dansını yakıştı.
Aranılan krepe bulundu.
Evet ama yani bu tarz aslında romanın tarzların birisi. Ee, bu günlük hali de evet.
Günlük halleri.
Etek çok güzel, çok beğendim eteği. Ee, çanta belki daha başka bir renkte orada olabilir. <laughs> Biraz daha coşmak için. Çiçek takmışsın, dans etmişsin. Bugün iyisin. Çok fazla da, da kavga etmedin orada. Karışmadın her şey ortaya çok fazla bugün. Haydi güzel puan ben
Bağışıklık
Vay.
vereyim.
kazandım diyelim. Teşekkür ederim.
Ama o tırnakları görmek istemiyorum.
Evet.
Kedi olalı bir fare tuttun.
Teşekkür ederim Nurayet Hanımefendi.